Ve Panik Bozukluk Merkezi DEPAM'ın sunduğu Çocuğum Büyürken devam ediyor.
Sevgili izleyenler, Çocuğum Büyürken programı psikiyatr Doktor Nihat Kaya'yla olan sohbetine devam ediyor. Bu hafta depresyonu konuşuyoruz efendim. Pek çoğumuzun hayatında belki bir kelime olarak olabilen depresyondayım diyebildiğimiz süreçlerde aslında gerçekten depresyon bir hastalık olarak nedir? Ve eğer depresyon yaşayan bir hastaysak bu süreçlerden nasıl geçebiliriz? Ya da çevremizde depresyon yaşayanlar varsa bizler ne noktada durmalıyız? Bu soruların cevabını aramaya da devam ediyoruz. Şimdi yetişkinlerin hayatına baktığımızda evet, biriktirdiğimiz duygular var, belki olumsuz anılarımız var, travmalar var ve sonucu depresyon olabiliyor.
Evet.
Ama çocukların da depresyona girdiğinden bahsettiğimiz bir süreçteyiz.
Tabii kesinlikle.
Çocuklar neden depresyona girer?
Şimdi bir ihmalkarlık, yani sevgi açısından hem biyolojik hem ruhsal anlamda beslenememe, ihmal edilme, sevgiden, merhametten, şefkatten uzak yetiştirilme. Çünkü çocuk, bebek, çocuk kendi kendine yetene kadar tamamen ebeveynlerin veya ebeveynler yoksa yetişkinlerin himayesine muhtaçtır. Onlara bağımlıdır. İnsan yavrusu öyledir. Yani diğer canlı varlıklara baktığınızda bir kısmı daha doğar doğmaz koşar tabiatta baktığınızda belgesel. Çünkü koşullar öyle, Cenab-ı Allah öyle yapmış. Ama insan yavrusu zahmetlidir. Bağımlıdır. Dolayısıyla bakım eksikliği, psikolojik açıdan, sevgi açısından, şefkat açısından eksik bırakılma, beslenme açısından eksik bırakılma.
Gıdanın da önemi var o zaman.
Tabii kesinlikle. Yani bakın insanı biz tanımlarken zaten insan diyoruz ki biyo, psikososyal bir varlıktır. Yani biyolojik, psikolojik, sosyal boyutları olan bir varlıktır insan. İnsan bu üç boyutuyla beraber ve üç boyutta birbiriyle iletişim halinde olan, iç içe geçmiş boyutlardır. Ve depresyon nedeni arasında zaten o biyolojik faktörler de vardır, fiziksel faktörler de vardır. Çocuğa kötü muamele, bağırma, çağırma, sürekli aşağılama bebeklere, çocuklara.
Bu sürekli kısmı önemli, öyle değil mi? Zira günümüzde ay bir kere çocuğumu vurdum depresyona girer mi diyen anneler de var.
Tabii sürekli. Yok, yok, yok. Bu da abartılmış yani bakın diyorum ya, yani günümüzde bazı şeyler çok abartılıyor ve bu sefer de
Kaygı da artıyor.
Çocuk merkezli bir hayat başlamış son yıllarda. Yani çocuklar ne derse o oluyor. Bu da yanlış. Yani çocuk sınırın nerede başlayıp nerede bittiğini ebeveynlerden, büyüklerden öğrenmek zorunda. Eğer çocukların yönettiği bir aile modelindeyseniz siz yanlış yoldasınız. Yani günümüzde böyle bir çocukları aşırı şımartma, her dediklerini yapma, aman biz yaşamadık, biz görmedik, çocuğumuz yaşasın, çocuğumuz giysin, çocuğumuz baksın, çocuğumuz yetsin. Bu yanlıştır. Çocuğa en büyük zararı yapıyoruz bu. Veya bu sınav sistemlerinden dolayı anneler, babalar sürekli çocuklarını şımartmaya, beslemeye, her şeyi ayaklarına götürmeye çalışıyorlar.
Hiçbir şey yapma, sırf dersini çalış.
Bakıyorsunuz aynı öyle çocuklar geliyor 15-16 yaşına, 20 yaşına.
<laughs>
Burada cinsiyet farkını gözetmiyorum kesinlikle. Kendi ihtiyaçlarını gideremiyorlar. Bu yanlış bir şeydir. Belli oranda çocuklar, gençler kendi ihtiyaçlarını giderebilmeli o seviyeye geldiği zaman. Kendi kendine yetebilmeli. Dolayısıyla bebek ve çocuklarda bu işte dediğimiz gibi bu faktörler depresyona sokabilir. Aile içi sürekli problemler, çatışmalar, ebeveynlerden birisinin evi terk etmesi, boşanmalar veya hastalık nedeniyle uzun süre ebeveynlerden birinin hastaneye gidip yatması veya bebeğin ya da çocuğun hastalık nedeniyle uzun süre hastanede yatması, işte fiziksel koşulların kötü olması, ısı yani mevsim ısısına göre soğuk diyelim havada ortamın o havaya göre yeterince ısıtılamaması ve aşırı sıcakta maruz kalmak. Ondan sonra kirli ortamlarda işte evde diyelim sürekli sigara içiliyor örneğin. Ondan sonra sürekli evde kalabalık, iç içe, sık sık girit bir ortam, problemli bir ortam. Bütün bunlar maddi imkansızlıklar vesaire çocukları, gençleri depresyona sokabilir. Sürekli eleştirilmek, sürekli mukayese edilmek, ondan sonra sürekli dayak atılmak veya sürekli şımartılmak, sürekli anne babanın verici davranması.
Ters tarafında bu da var.
Çünkü dışarı hayatta onu bulamayacak. Herkes anne baba gibi ona sevgi şefkat göstermeyecek, şımartmayacak. Bu sefer depresyona girecek.
Peki çocuğumuzun depresyona girmesinin işaretleri nelerdir? Zira küçük bir çocuktan bahsediyoruz. Bir yetişkin gibi kendini ifade edemeyecek yaşta da olabilir.
Tabii.
Ne görürsek biz bir şeyden şüphelenelim.
Tabii şimdi hırçınlaşabilir, sık sık ağlayabilir, bir şeyleri vurup kırıp dökebilir, yaramazlıklar yapabilir. Okula gidiyorsa okula gitmek istemez. Okula gitmişse okul başarısı düşer. Eşyalarını kırar, kalemini kırar, arkadaşlarını dürtebilir, kavga çıkarabilir. Zararlı maddelere tevessül edebilir. Aşırı internet başına geçebilir, uykusu bozulabilir.
Aşırı geç saatlere kadar uyumaz. Sabah okula gitmek istemez. Karnı ağrır, başı ağrır, bulantısı olur, kusması olur. Fiziksel olarak beden de tepki verir ki depresyonlarda gerek yetişkinlerde gerekse çocuklarda fiziksel belirtiler de olur. Yani baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, eklem ağrıları, vücut ağrıları, vücutta döküntüler, saç dökümleri, ciltlerde dökümler, kaşıntılar, sivilceler vesaire. Bir sürü bedensel belirtiler de, kalp ağrıları, nefes darlıkları. Gidersiniz doktora tetkik tahlil yaptırırsınız, hiçbir şey çıkmaz. Ama kişi yaşıyor bunları. Neden nedir? Depresyon.
Burada da çocukta bahsettiğimiz bu belirtilerde de bir süreklilik görmemiz gerekiyor, öyle değil mi?
Tabii tabii. Tabii.
En azından 2 hafta olması ve süreklilik arz etmesi gerekiyor ki bir endişe yaşayalım.
Bir de bu belirtileri, bu davranışları hiç göstermeyen çocuğun bunları birdenbire göstermesinden bahsediyoruz. Yoksa bazı çocuklar vardır.
Sürekli hırçınsa mesela.
Bazı çocuklar hiperaktiftir veya işte halk arasında yaramaz denen çocuklar vardır. Veya haylaz denen çocuklar vardır. Onlara bu denmez. Ama her şey sağlıklı, normal giderken çocuğun birdenbire işte haylaz denen, yaramaz denen, hırçın denen bir çocuk veya tembel veya sorumsuz denen, bazen de hani depresyon dolayı yaşam enerjisi çöktüğü için kişi hiçbir şey yapmak istemez. Yerinden kımıldamak istemez. Bu sefer tembel denir mesela. Sorumsuz denir.
Aslında galiba programımızın
Değil. Yani sonradan eğer bir takım davranış değişiklikleri gelişiyorsa bunun mutlaka bir sebebi olabilir diye araştırmak lazım.
orada bir soru işareti koymak.
Direkt çocuğu, genci veya bir yetişkini eleştirmemek lazım. Tembelsin, yaramazsın, bencilsin demeden bunu mantıksal düşünmek lazım. Bu insan böyle değildi, bu çocuk böyle değildi. Niye böyle oldu? Acaba sebebi nedir diye.
Tam da bu kısma gelecektim. Bizim galiba cebimizde etiketlerimiz çok fazla ve çocuk için olsun, yetişkin için olsun normalde yapmadığı bir davranış sergilemeye başladığında hemen belli suçlamalarla, belli etiketlerle karşısında durabiliyoruz. Oysa ki aklı selim bir insanın yapması gereken şey şu mudur? Çocuğum ya da eşim bir alarm veriyor ve benim bunu okumam lazım. Bu alarmın altında yatan sebebi bulmam lazım mı demek lazım?
Evet. Kesinlikle yani orada dediğiniz gibi etiketlemeden ziyade anlamaya çalışmak lazım. Yani bu insan niye şimdi böyle? Eskiden böyle değildi. Niye şimdi böyle? Bir sebebi olmalı. Ona şöyle yaklaşılabilir. Çocuğuysa diyelim. Çocuğum, son zamanlarda sende şu şu davranış değişikliklerini görüyorum. Bunlar daha önce sende görmediğimiz, alışkın olmadığımız davranış değişiklikleri. Bunlar bizi üzüyor, kaygılandırıyor, merak da ediyoruz. Bu konuda sana yardımcı olmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Beraberce düşünelim. Oturup konuşmak. Çünkü diğer türlü eleştiriyorsunuz, kızıyorsunuz, etiketliyorsunuz, yargılıyorsunuz. Çocuk size yabancılaşıyor. O çocuk gider dışarıda birileriyle konuşur. Gider birileri uyuşturucuya başlar, alkole başlar, çetelere gider vesaire vesaire. Onun için çocuklarımızı, gençlerimizi Kucaklamak, anlamaya çalışmak, sevgi, şefkatle yaklaşıp onlarla anne baba olarak ama bazen arkadaş platformunda konuşarak ama anne baba kimliğini kaybetmeden.
Koruyarak.
Çünkü onların bir tek anne babası var. Ben her işte çocuklarımla arkadaş gibiyim falan her zaman olmaz. Anne baba gibi olacaksınız. Zaman zaman arkadaş gibi olacaksınız.
Hı hı. Peki çocuk ve ilaç denklemini nasıl kuracağız? Zira anne babaları kaygılandıran sorulardan bir tanesi galiba bu. Özellikle küçük yaşlarda ise çocuklarımız bir tedaviye başlanıyorsa ilaç kullanmaktan biraz geri durabiliyoruz. Tedirginliklerimiz olabiliyor.
Peki küçük çocuklar fiziksel hastalık yaşamıyor mu?
Yaşıyorlar.
Bronşit, tüberküloz, her türlü hastalık. İlaç kullanmıyorlar mı?
Kullanıyorlar.
Psikiyatri niye kullanmaz?
Biraz bağımlılık oluşturur kaygısı fazla yaşıyoruz galiba.
Yani yok. Yanlış bir şey.
Hı.
Yanlış bir şey. Yani bağımlılık oluşturmuyor.
Hı hı.
Öyle bir şey yok. Yani sadece dediğimiz gibi bazı ilaçlar birden kesilince vücut tepki verdiği için bağımlılık gibi değerlendiriyor. Hani bağımlılık yapıcı maddeler de öyledir ya, kişiler almadığı zaman vücut tepki. Ondan dolayı bazı ilaçlar için o geliştirmişti ama öyle bir şey yok. Yani psikiyatrik ilaçlar da diğer ilaçlar gibi ilaçlardır. Onların da %100 etkinliği kanıtlanmış ilaçlardır. Laboratuvar testleri, deneyleri yapılarak, mukayeseli çalışmalar yapılarak piyasaya sunulan ilaçlardır. Gerektiği durumlarda kullanmamak yanlıştır. Bakın özellikle dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Tamamen biyolojik kökenli bir hastalık. Tamamen %100. Anlatabiliyor muyum?
İlaçsız geçmez yani.
Asla. Biz bu çocuklarımıza, işte okuldan bize gönderiliyor. Yaramaz, uyumsuz, başarısız. Çocuk da zeki çocuklar aslında. Uyumsuz, hırçın, onu dürtüyor, oraya düz duvara tırmanıyor falan. Karne zayıf hep. İlaç başlıyorsunuz. Davranış eğitimine başlıyorsunuz. O sıfır olan çocuklar birdenbire değişiyor muazzam bir şekilde. Çok net bunu görüyoruz, her gün yaşıyoruz yani. Yüzlerce takip ettiğimiz böyle çocuklarımız var yani.
Hı. Peki biyolojik kısmına gelmişken depresyona götüren süreçlerde bedensel olarak eksik olan şeyler de depresyon tetikleyici bir hale gelebilir mi? Belli vitamin eksiklikleri gibi mesela.
He. Evet, evet. Yani depresyona sebep olan fiziksel faktörler var mı? Şimdi evet var. Neler olabiliyor? Mesela kansızlık, demir eksikliği. Demir eksikliği çok ciddi depresyon sebebidir. İki, D vitamini eksikliği. Bizim ülkemizde özellikle demir ve D vitamini özellikle kadınlarımızda çok eksiktir. Mutlaka bunlara baktırmak lazım mutlaka. Çünkü öyle vakalarımız oluyor ki sırf bunlara, klinik tecrübe tabii, yılların birikimi o. Bu evet demir eksikliği veya D vitamini eksikliğine bağlı deyip onu yaptırıyoruz. Sırf o tedaviyle depresyondan çıkarıyoruz.
Hı.
Antidepresan başlamıyoruz mesela. Veya boynumuzda olan tiroid bezinin eksik çalışması, düzensiz çalışması da depresyon sebebidir.
Bunların hiç işareti olmaz mı ki biz depresyondan sonra fark ediyoruz mesela demir eksikliği olduğunu? Daha öncesinde hiç işaret vermez mi?
Şimdi bilemezsiniz yani nasıl verir? Halsizlik olur çok. Ama depresyonda da halsizlik var. Nasıl ayırt edeceksiniz?
Doğru.
Şimdi yani demiriniz normal olabilir ama depresyonda olduğunuz zaman da halsizlik olur. Kolunuzu kıpırdatamazsınız. Dolayısıyla o ayrımı yapmak için mesela ben her hastama mutlaka bu tahlilleri yaptırırım. Yani yaptırmamışsa yaptırırım. Çünkü diğer türlü atlarsınız. Ve siz depresyonda başlarsınız, antidepresan verirsiniz, hasta düzelmez. Altta çünkü diyelim D vitamini eksiktir, B vitamini eksiktir, demir eksiktir, tiroid hormon bozukluğu vardır. Böbrek üstü bezinden salgı yapan bir hormon fazlalığı vardır. Veya beyin tümörü vardır. Beyin tümörleri de depresyon yapabilir. Veya kalp damar sistemi, akciğer sistemi hastalıkları da mesela tıkayıcı akciğer hastalıkları yeterince oksijen alamayınca da insan depresyona girebilir. Veya vardiyalı çalışıyordur kişi. Ondan da olabilir. Veya aile ortamı bak fiziksel koşullar. Yatmaya, sağlıklı dinlenmeye, uyumaya uygun değildir. Uykusuz kalmıştır. Uykusuzluk da depresyon yapabilir. Sürekli uykusuzsunuz. Uykunuz sık sık bölünüyor. Veya ağır bir hasta bakıyorsunuzdur diyelim. Gece sürekli ona bakıma muhtaç bir hasta bakıyorsunuz. O da depresyon sebebidir. Vardiyalı işler çalışmak da depresyon sebebidir. Alkol madde kullanım bozukluğu da bazen depresyona sokabiliyor. Dolayısıyla fiziksel nedenleri atlamamak gerekiyor. Bunlar çok önemli faktörlerdir. Mutlaka detaylı bir check-up programından geçmek lazım. Fiziksel sebepler %5 ile 7 civarıdır depresyonda ama tespit edilirse buna yönelik tedavi verdiğiniz takdirde çok kısa sürede kişi toparlayabiliyor.
Peki biz kendimiz üzerinden sohbetimizi devam ettirirken kendimiz depresyon yaşıyorsak ne yapalım, nasıldır tedavi süreçlerini konuştuk ama diyelim ki eşimiz depresyondaysa, halihazırda bizi izleyen dinleyenlerimiz arasında varsa ve bir tedaviyi de reddediyorsa, bu noktada bize düşen nedir? Depresyon yaşayan kişinin yakını olmak konusunda neler söylersiniz?
Şimdi en temel şey karşımızdaki bireye insan olarak bakmak, ona yardımcı olma felsefesiyle hareket etmek, onu eleştirmekten, yaftalamaktan, damgalamaktan vazgeçip anlamaya çalışıp yardım eli uzatmak, sevgiyle, şefkatle, merhametle ona yaklaşıp onu o durumdan çıkarma anlayışıyla hareket etmek lazım. Ve ben bu eşim için, çocuğum için, annem için, babam için, yakınım için, arkadaşım için ne yapabilirim sorusunu sormak lazım. Yani çoğunlukla şu yapılıyor. Sende şu var.
Sen aslında bir şeyin yok. Kafaya takıyorsun, naz yapıyorsun, numara yapıyorsun, neyin eksik ki canım, nankörsün, tembelsin, haylazsın, sorumsuzsun. Bu lafları asla ve asla etmemek lazım. Asla. Ya bir insan tembelse zaten yaşam boyu tembeldir. Haylazsa zaten olmaz dönemsel, yani dönemsel olan şeylerden mantıksal olarak bir sebep arayacaksın.
Dönemsel olmaz değil mi bu? <laughs>
Sebep. Çünkü bir insanın kişiliği, karakteri zaten oturmuşsa neyse odur, o bilinir zaten. Ama sonradan değişmişse, kişilik, karakter, davranışlar değişmişse bunun mutlaka bir sebebi olmalı diye düşünüp o sebebi anlamak için kişiye el uzatmak lazım. Yani o köprüyü oluşturacaksınız ki o köprüde buluşup da bir şeyler yapabilirsiniz. Kişi kendisini kapatmasın, size açsın. Onun zaten itimadını kazandığınız zaman, o sizin samimi olarak kendisine yürek uzattığınızı hissettiği zaman o da kapılarını açacaktır zaten. Anlatacaktır size, konuşacaktır. O noktada işte alıp mutlaka mutlaka bir psikiyatriste götürmek lazım. Psikiyatriste de görüşmek lazım. Hasta için ne yapabiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz diye. Çünkü depresyonlu birey bazen kendini tamamen bırakır. Bırakır. İlacını dahi almak istemez. Yani o kadar hayattan vazgeçmiştir. Yani. Ne olacak, ne değişecek der. Yani veya ya dünyayı anlamsız bulur, boş bulur. Yani hiçbir şey zevk vermediği için. Yani yaşayacağım, yaşadım zaten. Yani bir bakıma kendini ölüme terk eder. Yani mesela intihar sıklıkla depresyona da akla gelir ama tabii dinimiz intiharı yasakladığı için hafif ve orta depresyona da insanlar inancından gereği intihar etmez. Ama ağır depresyona da dediğim gibi yani o akli melekeler biraz geri plana gittiği için ağır depresyona da hiçbir güç kişiyi intihardan vazgeçirmez. Yani orada artık farklı bir hastalık boyutu söz konusu. Ve kişi kendini tamamen depresyona teslim eder. İşte orada yakınları ona kol kanat gerecek, destek olacak, ilgilenecek, alacak, tabii hekime götürecek o noktaya gelmeden önce destek olacak, fark edecek.
Hatta o noktaya gelmeden önce.
İşte onun bazı mesela mükemmeliyetçi, sorumluluk duygusu yüksek bireyler depresyon dolayı işlerini yapamadığı için suçluluk hissederler. Ben işte iyi bir baba değilim, iyi bir anne değilim, iyi bir evlat değilim, iyi bir çalışan değilim.
Bu da depresyonu arttırıyor, öyle değil mi?
O artırır. Veya iyi bir kul değilim, iyi bir mümin değilim, işte bak namazlarımı aksatıyorum, duamı aksatıyorum, yeterince ibadet etmiyorum veya niye böyleyim, yani ben isyankar mıyım, imanım mı eksik, ben böyle olmamalıyım falan gibi. Bunlar suçluluğu artırıyor. Bunlar yanlış. Yani diyeceğiz ki bu geçici olarak yaşadığımız bir durum, elimizde olmadan yaşadığımız bir duygu durum hali ama bunun mutlaka bir çaresi vardır. Allah'tan umut kesilmez. Derdi veren Allah derman da vermiştir. Allah'ın Şafi ismi vardır.
Tedaviye başvurmak, doktora gitmek, tedavi için gereken enstrümanları kullanmak Allah'ın şafi kapısını çalmaktır. Onlar hepsi doktorda, ilaçta, ameliyatta her şey bir vesiledir. Neticede şifa veren Allah'tır. Öyle düşünmek lazım. O perspektiften bakmak lazım. Ve tedavisi olan bir hastalık. Ama her hastalık gibi tekrara yatkın bir hastalıktır depresyon. Her hastalık gibi.
Bir kere tedavi edildikten sonra aslında ömür boyu bir hassasiyet mi gerekiyor? Bu bizim eğilimimiz olduğunu gösteriyor çünkü.
Gerekiyor. Şimdi şöyle, bazen hani kişiler arası ilişkilere bağlı ve ekonomik nedenlere bağlı depresyon, onlar daha az risk taşır. Ama biyolojik olarak baskın olan depresyonlarda biraz daha risk fazladır. Ama durumsal şartlara bağlı depresyonlar bazen hayat boyu bir sefer olur, bir daha tekrarlamaz yani.
Aslında sizi dinlerken şunu da düşündüm. Dünya geneline baktığımızda en çok psikolojik rahatsızlık yaşayan kişilerin psikiyatrlar olduğu gibi bir gerçekten de bahseder oranlar. Siz kendi ruh sağlığınızı korumak adına ne yapıyorsunuz? Zira sürekli hastalıkların içerisinde dert dinlediğiniz bir süreciniz de var.
Şimdi psikiyatristler de tabii ki insan, psikologlar da insan. Onlar da anne baba, eş, insan, toplumda var olan her şeyden onlar da etkileniyor. Ama onların en fazla hasta olduğu, problemli olduğu yönünde benim bir istatistik bilgim yok.
Ve en çok intihar edenler mi galiba psikologlardan ve psikiyatristlerden?
Bilemiyorum, benim o yönde bir istatistik bilgim yok. Ama şu var, ben ne yapıyorum mesela, hani bu negatif sürekli, çünkü biz negatif şeyler dinliyoruz.
Evet.
Negatif elektrik alıyoruz, negatif şeyler dinliyoruz. Mesela benim çok müzik şeyim vardır. Müzik dinleme alışkanlığım ve kulağıma hoş gelen dünyanın her çeşit kulağıma hoş gelen müziklerini dinleme gibi büyük bir arşivim vardır. Mesela evimde öyle bir kütüphane gibi bir de müzik kütüphanem vardır mesela. Binlerce albüm vardır mesela.
Ne kadar güzel.
Ondan sonra konserlere giderim, takip ederim hep sık. Yani İstanbul'daki Cemal Reşit olsun, İş Sanatı olsun, diğer konserler olsun. Yani dünyanın birçok sanatçısını gidip bizzat dinlerim. Mesela o şeyim vardır. Zaman zaman Risale-i Nur okurum. Ondan sonra sevdiğim arkadaş dostlarla beraber sohbetler ederim. Bazen gider canlı Türk halk müziği, Türk sanat müziği dinlerim. Çok yakın sanatçı arkadaş dostlarım vardır. Onlarla beraber bir araya geliriz, beraber program yaparız falan. Eş dost akraba ziyaretleri çok önemlidir benim için. Ayda bir mutlaka aile bireyleriyle, kardeşlerle beraber aile kahvaltıları, yemekleri düzenleriz. Beraber imkanlar ölçüsünde tatil programları yaparız.
Ararım sevdiğim insanları, konuşurum, muhabbet ederim. Müsait vakte çıkıp yürüyüş yaparım. Bir parkta olur, Boğaz'da olur, başka bir yerde olur vesaire. Ondan sonra ve en temel şey de yani dünyayı olduğu gibi kabullenirim. Yani Cenab-ı Allah eğer her şeyi yerli yerince yarattığı inancım vardır. Yani Bediüzzaman der ya, kainatta tesadüfe tesadüf edilmez. Her şey yerli yerindedir, merkezindedir. Eğer bir şey olmuşsa o öyle olması gerektiği için olmuştur.
Bize bir şey katacaktır aslında.
Mutlaka bir şey katacaktır ve her şeyden bir mesaj çıkarmak lazım. Benim buradan çıkaracağım mesaj nedir? Ne yapabilirim? Nasıl çözebilirim? Veya nasıl kabullenebilirim? Yani geniş bir perspektiften bakmak, olan şeyler çok takılıp da niye oldu, neden oldu, neden benim başıma geldiden ziyade bana verdiği mesaj nedir? Ne yapabilirim? Nasıl çözebilirim? Nasıl çıkabilirim? Çıkamıyorsam da Allah'ım senden gelen baş göz üstüne. Ne olacak ya?
İşte insan aslında böylelikle yüklerinden de kurtulmuş oluyor.
<laughs> Aynen, tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bu cümlelerle birlikte bugünkü yayınımızın nihayetine geldik. Aslında farklı bir yayın da gerçekleştirdik sizlerle. Zira yayınımızın başında söylemedik ama biz sizden biraz müsaade isteyeceğiz. Zira önümüzdeki günlerde Rabbim nasip ederse kutsal topraklara doğru bir yolculuğa da çıkmış olacağız. İnşallah bizden yana eğer geçen bir hak olduysa bu 3 aylık süreçte helali hoş olsun. Sizler de hakkınızı helal ediniz. Çocuklarımızı daha bilinçli yetiştirebilmek adına keyifli yayınlar gerçekleştirdiğimizi ümit ediyorum. Rabbim nasip ederse tekrar görüşmek üzere diyelim ve hepinizi Allah'a emanet ederek huzurlarınızdan ayrılalım. Hoşçakalın.
Depresyon ve Panik Bozukluk Merkezi Depam Çocuğun Büyürken'i sundu.